Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Vallahi bugün işten geldim. Ondan sonra birazcık dinlendim. Yemeğimizi yedik, kahvemi içtim. Bir tane İlham'la çocuk filmi izledik falan. Şimdi banyodayım. Makyaj e, fırçalarımı temizleyeceğim. E, beraber temizleyelim dedim. Hepsi çok kötü durumda. O zaman e, lafı fazla uzatmadan videoya geçelim.
Bu iş aylardan beri aklımda ama her defasında banyoyu temizledikten sonra geliyor. Ve e, lavabo battığı için de hiç istemiyordum. Bugün dedim hazır lavabo boşken, aman boşken derken temiz, aman kirliyken bu işimi de halledeyim. Bunları yıkadım, buraya peçetenin üstüne koydum. Kurumalarını bekleyeceğim. Ben beyaz sabunla temizliyorum. Çok da iyi oluyor. Şundan acayip fondöten çıktı. Rengi değişti. Buralarda hala var bakın. Arınmadı yani. En çok bununla uğraştım. Neyse, bu da yeterli. Eski halinden iyi. Kabuk gibi olmuştu. Arkadaşlar makyaj fırçalarını yıkadım, dizdim. Ondan sonra e, ben videolarımı telefondan düzenliyordum. Kameradan çekip telefona atıyordum. Telefondan da düzenleyip sizlerle paylaşıyordum. Ama acayip zor oluyor o şekilde. E, bilgisayardan da beceremiyorum. Bugün bilgisayardan düzenlemeyi e, düşünüyorum. O yüzden de biraz uğraşacağım. Normalde bugün de video atacaktım ama biraz ara vermek istedim. Çünkü e, bu ara hep üst üste video attım. O yüzden e, bakalım bilgisayarda düzenleyebilirsem e, düzenleyeceğim. Daha önce birkaç denemem olmuştu. E, ya, ilk zamanlar daha güzel yapıyordum. Sonuncusunda yaklaşık beş dakikalık bir videonun hani kesilecek tarafını e, on beş yirmi dakikada yapıyorum. Bu da acayip zaman kaybettiriyor. Telefonda çok hızlı oluyor ama telefonda da e, kameradan çektiğim için çok fazla yer kaplıyor. Yer yok sıkıntısı oluyor. Yani anlayacağınız bayağı bir o konuda dertliyim. Hani video çekip paylaşmak o kadar e, göründüğü kadar kolay değil aslında. Neyse e, şimdi orayı hallettim. Böyle bugün ufak tefek işlerimi yapacağım. Ay saçlara bak, dağıtmışım kendime. Yarın izin günüm, evdeyim. Ee, yine şöyle bir üstünden temizlik yaparım diye düşünüyorum. Böyle parça parça işte dağılan yerlerdir, toplanması gereken yerlerdir, yeni aldığım askılara kıyafetlerin asılmasıdır. O gibi şeyler yapacağım. Öyle. <laughs> Şimdi e, açtım videoyu, bakalım inşallah dediğim gibi bilgisayarda düzenleyebilirim. Şimdi akşam vakti olduğu için ve yorgun olduğum için <laughs> yapabileceğim işler listesinde şu ojeleri ayıklamak olacak. Bütün ojelerimi toplayacağım, bozulanları ayıracağım. Kalan sağlar bizimdir mantığıyla. Şimdi e, bunu beraber ayıklayalım. Ondan sonra buradan başlayalım. İşleri nereden e, başlarsak o kadar kâr diye düşünüyorum.
Selamlar. Bugün e, portakal sıkmıştım. Kabukları çok hoşuma gitti. Dedim ki ben bundan bir portakal reçeli yapayım. Şimdi acı suyunu çıkartıyorum. Bir su kaynattım. Bir su daha kaynatacağım. Sonra şekerini koyup kaynatacağım. Ekstra bir su, su ilave etmeyeceğim. Sonrasında limon suyu falan filan bildiğiniz reçel aşamaları. Şimdi ben bunun suyunu bir süzeceğim. Acı suyu çıkmıştır. Bir tane daha yapacağım. Arkadaşlar dün gece benim e-mail adresim çalınmış. YouTube'um bağlı oldu. Neyse ben bunu çok geç oldu fark ettiğim zaman. Biz de dün akşam Nilhan'la hastalandık. İkimizin de çok boğazı ağrıdı. Hatta Nilhan'ın kulağı da ağrıyormuş. Büyük ihtimal grip olduk herhalde. Çünkü acile gittiğinde doktor grip başlangıcı var demiş. Neyse. Dün gece onunla uğraştım falan filan. Bir yandan boğazım ağrıdı. Boynumda pamuk sarılıydı. Daha yeni çıkarttım. Ee, neyse kolonyalı pamuk yapmıştım boynuma. Ay şurayı sallamayayım. Velhasıl Nilhan bugün okula gitmedi. Bugün benim izin günüm, evdeyim. Sonrasında portakal suyu sıktık. Portakal suyunu sıktıktan sonra kabuklarının kalınlığı hoşuma gitti. Dedim ki reçel yapayım. Bu arada e-mail adresini de herhalde kurtardım tekrardan. Çok korktum ama kurtaramayacağım diye. Orada benim biliyorsunuz emeklerim var. <laughs> Yani sadece emeklerim de değil, birçok hesabım da oraya bağlı. Nasıl oldu? Ee, benim bir hesabım var, kapatmaya çalıştım. Kesinlikle kapatamıyorum o hesabı. Kendi hesabım olduğu halde millet başkasının hesabına <laughs> şey yapıyor. Neyse ki hallettik herhalde.
Neyse şimdi o portakal şeyi, kabukları bir daha bir kaynasın. Şekerini koyup kaynatmaya başlayacağım. Ondan sonra dün herkes bir odada yattı. Oturma odasında bilmem nerede, oralar dağınıktı, onları topladım. Yalnız e, buhardan acayip şey nem oldu evin içi. Suyu kaynatıyorum ya. E, biraz açmam lazım galiba. Ya da hastalıktan ter çıkarıyorum bu kadar, bilmiyorum. E, dün banyoya yeni paspas falan yaydım. Ondan sonra öbür paspasları yıkamıştım. O yıkadığım paspasları yerine koyayım. Bu arada dün e, gerçekten rüzgar, o esme işini biraz daha azalttık evde. O yaptığım alyanla ayar sayesinde çok memnun kaldım. Şimdi dediğim gibi e, şu portakal işini halledeceğim bugün. Başka da bir iş yapmayı düşünmüyorum. Zaten halim de yok. Yarın işe gideceğim. E, sesimi de çok fazla kullanmasam iyi olur aslında. Şimdi bir kilo şeker ekledim. Bakalım. Şöyle bir yandan da karıştırayım ki tencereye pek güvenemedim. Geçen günkü gibi dibi tutarsa. Şöyle kaynamaya başladıktan sonra da e, limon suyu sıkacağım şekerlenmesin diye. Ay bu bir güzel oluyor arkadaşlar. Denemediyseniz mutlaka deneyin. Geçen sene annem bendeyken yapmıştık. Ondan sonra iki kavanoz mu bir kavanoz mu ne çıktı ama biz onu hemen bitirdik. Sonra da portakal mevsimi geçtiği için reçelsiz kaldık. Bu sene böyle buldukça yapacağım. Bugün Nilhan evde ya, odasını dağıtmış. Dedim hemen dağıtmışsın. Bu arada biz Nilhan'ın odasının şekli, şeklini değiştirdik. Ondan sonra biraz önce bir gittim, toplamış yavrum. Size yeni şeklini de gösteririm. Aslında e, ilk yaptığımız şekilden bir fark yok. Camlar hallolunca yatağı tekrar camın önüne aldık. Ortada bir yer açtık. Şimdi o da onun heyecanıyla herhalde odasını toplamış. Çok mutlu oldum. Şimdi canım kahve istedi. Bir kahve içeceğim. Ay, bir yandan da dizi film bir şeyler izliyordum Netflix'ten. Buradayım ya portakalları doğrarken. Şimdi kahvemi de içeyim. Ondan sonra e, paspasları yerine koyayım. Onlar da kalksın. Reçel de böyle kaynayacakmış kırk beş dakika falan. E, otuz beşinci dakikada da limonunu sıkacakmışız ki şekerlenmesin diye. E, üçüncü yapışım falan ama her defasında bir tarife bakıyorum ne olur ne olmaz diye. Çünkü gerçekten hani severek tüketiyoruz, güzel olsun istiyorum. O yüzden e, böyle portakal kabuklarını bugün değerlendirdik. İsterseniz içini de koyabilirsiniz. Ben e, portakal kabuğunda bu sefer böyle içleri kaldı. O yüzden iç koymadım ekstra. Şimdi bunu böyle kaynatıyorum.
Şimdi reçel kaynarken ben de e, bilgisayarda işim var. Ne işim var? Videomu düzenlemeye çalışacağım. Dedim ya çok zorlanıyorum diye. O yüzden e, bir video düzeni yapalım. Bu arada Hakan'ın online dersleri de oluyor. O yüzden bilgisayar acayip kirlenmiş. Bir onu da sileyim dedim. Hazır almışken şöyle elime. <laughs> Elime ne yazarsam temizliyorum farkındaysanız. Kahvem de burada. Oh mis. Şöyle koysam. Oh. Arkadaşlar portakal reçellerim hazır. Saat beş buçuk oldu. Bunları ben sıkı bir şekilde kapatacağım. Ay çok güzel olmuş. Bir tanesinin şöyle tadına baktım. Yani mutlaka deneyin. Ee, gerçekten çok güzel oluyor böyle. Eğer portakalı seviyorsanız ben gibi. Neyse bugün bir sürü hata yaptım ve bütün gün onları düzeltmekle uğraştım. Yaklaşık beş saattir bilgisayarın başındayım. Ee, videomu falan da düzenledim gerçi. Onu halledebildim Allah'a şükür. Ama o kadar yoruldum ki anlatamam. Resmen kendimi dağıtmışım bilgisayarın başında. Şu halime bakın. Yani yaklaşık diyorum ya beş buçuk saattir bilgisayar başındayım. Ee, yanlış bir şeyler satın aldım, iptal edemedim. İptal olacak mı bilmiyorum. Onunla uğraştım. Hesabımı kurtarmaya çalıştım bugün. Onunla bayağı bir uğraştım. Burada hala bir uyarı veriyor. Ondan sonra başka e, videomu düzenlemeye çalıştım. Onu başarabildim galiba. Onda sıkıntı yok. Videoyu artık herhalde e, bilgisayardan düzenleyeceğim. O yüzden daha yüksek kalitede çekebilirim diye düşünüyorum. Boğazım biraz daha iyi. Biraz önce Nilhan'la karnımızı doyurduk. Dün börek yapmıştım. Söyledim mi bilmiyorum ama Nilhan dedi ki anne börek yiyelim mi? Airfryer'a attım börekleri. Böreğimizi yedik şimdi. Ee, sonrasında da tarhana çorbamız falan var. Acıkırsak da öyle atıştırırız. Bir de böyle boğazda enfeksiyon falan olunca insanın iştahı da kesiliyor. Hiçbir şey istemiyor. Bugün o haldeyim, o moddayım. Yarın iş var. İşe gideceğim inşallah. Ee, bir aksilik olmazsa. Nilhan da şimdilik iyi. Dediğim gibi o da bugün okula gitmedi, evde. Biraz önce yanımdaydı. Anne ben gidiyorum sen bilgisayarla uğraşıyorsun dedi. O da gitti. Yani anlayacağınız bugün bomboş geçen bir gündü. E, makyaj çekmecelerimi falan düzenleyecektim ama inanın onlara vakit kalmadı. Neyse artık birkaç bir şey almam gerekiyordu internetten. Seçme zor oldu. E, gelince gösteririm zaten size. Yani onlarla uğraştım. Bakalım ne olacak. Neyse lafı daha fazla uzatmayayım. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok, çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.